Ee, öncelikle seni çok seviyorum. Çok tatlısın. İyi ki tanışmışız ve aşağıdaki zırlamalarınızı asla unutmayacağım. Harika anlar geçirdik seninle. Çok seviyorum seni.
Öykü, tek pişmanlığım daha önce tanışmamamız. Keşke daha önce tanışsaydık. Seninle tanıştığımızdan beri çok gülüyorum. Çok eğlenceli ve çok iyi birisin. Hep yardımcı oluyorsun bana. Teşekkür ederim.
Merhaba Öykü. Öncelikle seni çok seviyorum. Ki İstanbul'dan gelmiş olman senin bana daha da yakınlaştı. Çünkü e, İstanbul'dan gelenlere ayrı bir şeyim oluyor gerçekten. Seni çok seviyorum. Bir sürü güzel anımız oldu. Umarım bu arkadaşlığımız devam eder. Gerçekten seni çok seviyorum. Ayberk'i de senden çaldım. Ama olsun. Neyse, görüşürüz. Seni seviyorum.
Ee, öncelikle Öykü, e, seni çok seviyorum. Çok iyi bir arkadaşsın. Çok dürüstsün her zaman, içten bir şekilde. Ee, sonraki hayatında başarılar dilerim.
Öykü, seni çok seviyorum. Çok çok yakınımsın. Kardeşim gibisin artık. Arkadaşlığı geçtik bence. Ben sizde yaşıyor gibiyim, sen bizde yaşıyor gibisin. İyi ki tanışmışız. Bir sürü güzel anımız var. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Öncelikle çok tatlı bir kızsın. Ee, çok şirin bir kızsın ve ayrıca saçlarının rengi çok güzel. Ee, dönemin başından beridir bayağı saçlarını da bayağı beğeniyorum. Ee, sana eğitim hayatında başarılar dilerim.
Merhaba Öykü. Nazlı'nın da dediği gibi inanılmaz güzel bir kızsın. Ve vibe'ın çok enerjik, çok güzel. Sadece eğitim hayatında değil, umarım istediğin her şeyi yaparsın.
Çok iyi ve yardımsever bir insansın. Gelecekteki hayatında başarılar dilerim.
İnsanların derdini falan çok iyi dinliyorsun. Çok yardımcı oluyorsun. Gelecekteki hayatında başarılar diliyorum.
İnsanlara yaptığın yardımlar inşallah gelir de seni bulur. Gelecekteki geleceğe saygılar.
Öykü, hepimiz seni çok seviyoruz. Gelecek başarılı olsun.
Okula geldiğimden beri her şekilde bana yardım eden, her şekilde bana destek çıkan bir arkadaşımsın. Burada güvendiğin tek kız olabilirsin. Tüm hayatında başarılar dilerim.
Ee, çok iyi bir arkadaşsın. Seni tanıdığım için mutluyum. Ee, ileride inşallah istediğin gibi gider her şey. Ee, seni seviyoruz. Hayatına başarılar.
Gerçekten çok iyi bir arkadaşımızsın. İleriki hayatında başarılar dilerim.
Çok iyi bir arkadaşımsın. Çok iyi, çok komik bir arkadaşımsın. İleriki hayatında başarılar dilerim.
Öykü merhaba. Ee, çok aslında çok uzun zamandır tanışmıyoruz ama ben e, seni çok seviyorum. <laughs> Çok samimi birisin ve çok karizmatiksin ayrıca. <laughs> ee, seni çok seviyorum. Lise hayatında başarılar.
E, merhaba Öykü, ben bir altmış üçüm, senden üç santim uzunum. Ağlama, seni seviyorum. Eğitim hayatında, hatta direkt hayatında başarılar, seni seviyorum.
Merhaba Öykü. Yılbaşı partisi çıkışında bayağı bir ortak ilgimiz olduğunu öğrendik. Ve inşallah arkadaş kalırız. Çünkü gerçekten çok tatlı bir insansın, iyi niyetlisin. Seni seviyorum. Hayatında başarılar.